Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırlamak.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulun merhameti gasp, elinde saz, hep beklemiş gözlerinde yaş, sırtında yaz. Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmeleyecek, biz tanığız keşmekeşe. En önden arz edeceğiz, ben sesimden fark edeceğim yaşlandığım. Ya da her şarkıya veda niyetiyle yazdığımdan. Sana çirkin ağızlarından aşklarında geri kırıntılar kalacak. Ve bu yalnız olacak. Uykusuzluk sende artık, onlar temizlerler vicdanlarını. Açsa karnı yağma artık isyan sayılır. Bir anne vedasıdır gerçek hicran tanımı. Kazanmak kirlidir, kaybedelim insan kalırız.
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki de yeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden ne ötesi. Sen ağlasan da boş, ışıkta yaksan nafile. Odan karanlık hep loş, hayatın emri hep koş. Bayağı bir bekledim boş, yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen. Ateş kesildiğinde ve de sular durulduğunda. Yoksa hep gülerdi insan, hep kalırdı masum. Saygıda bir kusur ettiğinde minnetinde de yeri yok. Kafalarda hesaplar yapılır ve mesafeler konur. Fakat bu kalp unutmaz, unutamaz ki zaten. Her kalp yıkılır ancak yenisi bulunamaz bir mesken. Her anın birini özler, rüyada yolunu gözlediğim düşünceler ve benliğimle canlanır tüm hatıralarım. Bitince yalnızım, gözümü açtığımda kalmışım yanımda ailem ve bir de arkadaşlarım.
Mevcut düzen dahilinde ne aşkı, avunduğun her şey sahte yok aslım. Geriye ne kalmış, düşlediğim bir yaşam ve utandığım korkular var. Gönlümü vermişken hem de anlıyorken bir halkı. Uykusuzluk sende artık, onlar temizlerler vicdanlarını. Açsa karnı yağma artık isyan sayılır. Bir anne vedasıdır gerçek hicran tanımı. Kazanmak kirlidir, kaybedelim insan kalırız. Kocaman bir sofra düşün mahallenin ortasında, dünyanın tam ortasında. Güneşler büyütür üstümüzde, sonra kalır burjuva düşlerin yalanlardan arda. Uykusuzluk sende artık, onlar temizlerler vicdanlarını. Açsa karnı yağma artık isyan sayılır. Bir anne vedasıdır gerçek hicran tanımı. Kazanmak kirlidir, kaybedelim insan kalırız.
Şimdi boşuna bakma saate, zaman geç oldu. Dün annem elimi tutarken bugün yirmi dokuzda doldu. Vakit can almaz ancak can yakar. Fakat bir bekle bak, knockout olursan çok sakat. Mücadeleyle geçen hayatta son round. Kazanmak herkes ister, ne istediğini bilmektir önemlisi. Var mı listen? Hayallerin, hırsın, cesaretin. Sabır selametimse intikam felaketimdir. Ne mektebimde vardı huzurum, ne vardı evde. Çıkıp bir başıma ağlamaktı belki caddelerde. Hayallerin kurulduğu ve düşlerin yok olmadığı, bu gözlerinse dolduğu, zamanın donduğu bir yerdeyim. Düşünceler dumanlı, dağlar aynı gözde puslu. Bir bakmışım mesafeler uzun ve tozlu. Benimse yol yürür gider bir seyyah olurum. Ne paranın bir değeri vardır aslında, ne de şerefle onurun.
Gelsin hayat bildiği gibi Gelsin. İşimiz bu yaşamak. Unuttum bildiğimi doğarken, umudum ölmeden hatırlamak.